Erol, ne haber?
Hayırdır? Sen neye geldin?
Düzgün amcayla işim var.
Yok kendisi.
E bilip durun. Git beni evde bekle dedi.
Hop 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 hop. Ben nereden bileceğim bunu?
E geliyor, kendisine sorarsın birazdan. Olmaz mı?
Kendisine sor. Hayırdır? Ne baktın?
Gel gel. Şurasına baktın mı?
Ne olmuş?
Bak bak şurası. Tekerlek dönüyor, gördün mü? İlkgün. İlkgün.
Lan Ferit nasıl girdin içeri? Erol nerede?
Çok zor olmadı. Ya zaten amma abarttınız. Sonuçta bu ev bizim evimiz ya. Dedem orada mezarda yatıyor. Ben mi bu eve giremeyeceğim?
Ne oldu? Senin acı çekmelerin geçti mi?
Geç tabii. Turp gibiyim. Niye? Çünkü sana beni seviyor musun dedim. Sen de bana tamam lan tamam dedin.
Nasıl yani?
E şöyle, tamam lan tamam. Ben de sana süper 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 dedim. Anladın mı? Artık resmen sevgili olduğumuza göre sana artık sarılabilirim herhalde. Gel buraya.
Çüş, ne yapıyorsun?
Ne şu ya? Kokunu içime çekeceğim.
Seni hindi ben bir tokat çekeceğim göreceksin ha. Bana bak. Sen nereden çıkardın bakayım bizim çıktığımızı? Hı? Ben seni atlatmak için öyle dedim. Yani babam geliyor diye.
Hadi canım.
Aynen öyle canım.
Resmen duygularımla oynadın yani.
Vallahi duygularla oynama ustası sensin. Ben öyle bir şey yapmadım. Yapmam da.
Çabuk özür dile.
Özür mü?
Evet, benden özür dile. Hatta benden değil, duygularımdan özür dile.
<laughs> Oldu canım.
Peki, affettim.
Affettim ne ya?
Özür dile dedim ya. Sen de bana oldu canım dedin. Kabul ettim. Oldu, eşittir tamam. Kabul demek.
Ya senin şu her şeyi gerisinden anlama huyun ne olacak acaba?
Senin de her şeye soruyla cevap verme huyun ne olacak? Ya bir kere de cevap ver. Seviyor musun?
Sen bunun cevabını bilmiyor musun?
Biliyorum emme ağzından duymak istiyorum.
Duy o zaman. Seviyorum.
İşte bu ya. Süper süper süper.
Hem insan olarak seviyorum. Yani iyi bir çocuksun.
Çocuk mu o? Yok artık ya.
Ne? Ne zaman yukarı çıktı bu gevşek?
Ne bağırıp durun lan?
Yaktın beni İlkgün, yaktın, bitirdin sen beni ya.
Ne oluyor ya? Aktris rahatsız mı ediyor? Atan mı dışarı?
Yok yok. O kendisi gidiyoruz zaten.
Bak İlkgün, babana söyle. Reşat bu akşam büyük ihtimalle bir işler çevirecek. Ya arsaları almaya çalışacak ya da başka bir işler çevirecek. Bunu hissediyorum. O yüzden Düzgün Bey'e söyleyin, ona göre bir plan yapsın. Ben size gerekli bilgiyi göndereceğim. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Bir dakika ya. Sen benimle görüşmeyecek misin?
E bekledik beyni gelmiyor işte. Gidiyorum ben de. Ha Erol. Kaç motor bu?
Ha?
Şaka lan şaka.
Gevşek.
Yakala.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim beyim. Senin bu Bay Ferit yok mu?
Ha, var.
Yine geliverdi.
Ne zaman?
Temincek.
Abo, babam gelmiş.
İlkgün kızım. Bir bak bakayım bana.
Geldim baba.
Gülgün dışarıda kalıvermiş ya. Ne edeceğiz?
Ay bilmiyorum. Dur ben düşünem şimdi.
Ha, gel kızım bakayım. Şimdi bu Bay Erol diyor ki Bay Ferit demincek buraya gelmiş gene.
Buyur baba. He, geldi baba. Sen buna git babanla konuş, aklını başına devşirsin dedin ya.
Ya dedi.
E, konuşmuş işte.
Peki devşirmiş mi aklını başına?
E, devşirememiş. Ferit dedi ki babana söyle. Bu Reşat bu akşam mutlaka bir oyun edecek babama dedi.
Allah Allah. Ne oyun edecek acaba?
E, Ferit de bilmiyor. Emmi bir gelişme olursa hemen haber edecek beni.
Sene.
He. Baba, Ferit hiç istemiyor babasının Reşat'a tarlalarını satmasını. Siz alın diyor.
Allah Allah. Onun için ne fark edecek ki?
Yani eh, didelerinin arazileri yabancıya gitmesin ondan diyor. Ben ne yapıp ne edip mutlaka babanla babamı barıştıracağım diyor.
Allah vere de Bay Fikri Reşat'ın oyunlarına kanmasa bari.
Ya baba, şu yandaki ocağın bacası dıkını vermiş herhalde.
He.
Dütüyorum.
Bacası.
He.
Tütüyorum.
Dütüyorum.
He, iftara bazlama ediverecektik sıcak sıcak ama edemedik.
Bazlama.
He.
Bir bakayım ben şuna bak. Dur bakalım ben.
Ben de bakayım. Ver bari. Hadi sen de.